Günaydın sevgili dostlarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben çok iyiyim, çok şükür. Bir cuma sabahından hayırlı cumalar diliyorum bu arada hepinize. Bizim arkadaş vermiş ciğerini kedisine bakayım. Mamayı yemeyen nasıl yiyor? Bak bak utandı ya Rabbi. Arkaya da atmış. Pardon. Almış payını orada yiyor. Ne yapıyorsun oğluşum? Ye ye tamam ye. Bana diyor ki yiyorum. Aferin, yemeye devam et sen. Aferin sana. Mecburen geldiğimde penteyi açıyorum. Sonra sandalyelerimi bir güzel siliyorum. Önce masamı dışarı çıkarabiliyorum. Hava hep yağmurlu. Soğuk ama bugün o kadar soğuk yok. Bugün çok fazla böyle bir şu anda hissetmedim. Ama yağmurumuz tabii ki birazdan bir daha başlar. Biraz ıslanmış sandalyelerim. Şimdi müşteriler bunlar ıslak olursa erkekler bu sefer içeri kaçmaya çalışıyor. Ben de kaçmasınlar diye şu masamı da alayım. Burayı da alabilirsin oğlum. Beni al buradan. Masayı alayım. Ne yapalım? Yemeğini yedin daha niye bağırıyorsun kızım? Oğlum, kızım diyorum ki ona da.
Yarım saat. Neyse ben saat
Ha, yarım saat önce gelirim. Telefon numaranı sen yaz abi.
Şurada dursun da.
Nasıl oldu?
Şunu da koyalım. Şu masamı da yine bir sileyim.
Orijinal bir şey yok.
Ha? Orijinal değil de iyi bu da.
Bir de kül tablası koyayım. Nerede? Evet, bir de müşterim tost istemişti. Onu da götüreyim. Müşteri çay istedi. Gelecek miymiş? Bu yoktu kaç gündür de. Doğrudur. Tost istemişlerdi müşteriye. Bir de tost yapayım.
Hatta ben de yapabilirim.
Efendim?
Hadi ben de yapabiliriz.
Anlamadım. Ademli mi? Pardon. Çay biraz daha demli olsun. Bakayım.
Evet. Önce sucuklarımı kızartıyorum. Onunla beraber bunlar kızarırken şöyle bir şey de alayım içinden. Böyle 4 dilim ekmekten yapıyorum. Az ketçap, az da vanilya istiyorlar genelde. Müşteri gayet acele olsun dedi. Ben dedim ki tabii ocağın durumuna bağlı. Böyle bunları da böyle eşit dağıtıyorum ki hiçbir yerinde kaşarsız durmasın. Zaten en çok istenen tostum ve kumrum olur. En çok da tost tabii ki. Daha farklı yaptığımı söylerler ama tabii ben şeye de inanırım, el lezzetine de inanırım. Bazı şeyde tabii yaptığınız da önemli de nasıl usulle yaptığınız. Ama el lezzeti kesinlikle önemli. Düşündüğüm bu. Mahallemizde pazar da kuruldu. Gittim oradan bir maydanoz aldım. Şimdi onun parasını da götüreceğim. 3 liraya aldım. Bakın koca bir de bağ yani. Bir de çay götüreceğim. Çekeyim hepsini. Arkadaşlar çayımı koydum. Ben götüreyim bir yandan. Hem çekeyim. Götürdün geldin. Haydi görüşürüz. Götüreyim de en azından çok sallamamaya çalışıyorum bakın kamerayı ama yine ister istemez sallıyorum sanki.
YouTube atıyorum ya. En azından <laughs> çekim yapıyorum. Bak şöyle. Bizim tabii buralar hep tekstil oldu. Üç bir yanda tekstil var şu anda. En azından. Şimdi pazarda çekeceğim ya size. Çayı verirken tabii kapatırım herhalde. Evet bakın bu da tekstil. İyi oldu, mahalle hareketlendi. Hem de bayağı bir hareketlendi. Şöyle esnafa geldim. Evet, annem kısır istedi. Böyle ayarladık. Ben tabii kısır önce salçasını, tuzunu koyuyorum.
Çünkü dün attım bir saatte, bir saat önce atmıştım.
Az da suyunu koyacağım şimdi, ağzını kapatacağım. Bekleyecek. Evet arkadaşlar, benim Elif'im de yatmışken ben de şöyle videomu tamamlayayım da dedim. Fark etmiştirsiniz belki birkaç gündür yine reklamım kalktı. Şundan kalktı. YouTube'la benim biliyorsunuz bayağı bir <laughs> savaşım var yani. Yeğenimle falan tekrardan yapmıştık bu YouTube'u. Tekrar bilgileri girmiştik. Öyle alabilmiştim zaten biliyorsunuz. Ücretini de öyle alabilmiştim. Sonradan nasıl olduysa vermişti parasını. Şu an tekrar beni bir daha başa almış. Bir daha beni şu anda incelemeye almış. Tekrar aynı süreçlerimi geçeceğim. Ne olacak ben de bilmiyorum. İnanın ki bilmiyorum. Büyük bir şok benim için zaten. Birkaç gündür diyorum ya reklam şeyleri kalktı, onu fark edememişim.
Arkadaşlar merhaba.
Uyandın mı? Evet, benim kızım rol yaparmış. Uyuyormuş rolü. Evet, uyumuyormuş.
Hayır, uyuyordum ama kalktım işte annemin eline sağlık.
Oy severim seni. Oy kuzuya kuzuya.
Uyudu tekrar.
Uyumamış. O kalkmış. <laughs> Ondan sonra işte birkaç gündür bayağı böyle bir şaşırdım. Açıkçası neden böyle oldu onu da bilemiyorum.
Ben yüzümü...
Düzelecek inşallah. Yani ne bileyim, ben yine aynı devam ediyorum tabii çekimlerime. Çünkü onlar bence bir araştırmada yine aynı dediğim gibi işlemleri baştan yaptığımız için tekrardan bir araştırmaya aldılar kanalımı. Ondan sonra yine aynı ilerleyecek diye düşünüyorum. Herhalde bana bir daha aynı pin falan gönderilmeyecek diye umut ediyorum şahsen. Ama ne şans diyorum. Kendi kendime çok şanslıyım bu konuda. <laughs> Bir şey oldu. Bir türlü tutturamadık yani. Ben de düzeldik ne güzel her ay böyle bir düzenli olacak her şey diye sevinirken az da olsa diyorum ya 300-400 bile olsa kardır yani. Hiç yoktan iyidir benim için. Ama öyle oldu.
Arkadaşlar benim uyuma saatim kaç bilin?
Uyuma saatin kaç senin canım?
1.
Bilin kaçta uyuyorum ben.
Kaçta uyuman gerekiyor onu bilseler daha iyi olur bence. Değil mi? <laughs> Biliyorlardı yani. Senin şu anda çoktan gözünü yummuş olman gerekiyor ama tabii yarın tatil olduğu için 2 gündür hasta zaten, okula da göndermedim. Böyle hemen üşütüyor yani. Çok çabuk hasta oluyoruz.
Bir de buradayım ben.
Mecbur. Ben de dedim ki neden şimdi göndermeyeyim, en azından ki daha kötü olmasın istedim.
En arkadayım. En arkadayım ben buradayım.
Tamam bebeğim. Şimdi dışarılara çıkıyorlar ister istemez.
Ben burada. Gel anne.
Daha da hasta olur diye korkuma okula göndermedim miniğimi.
<laughs>
İlaçlarımız var zaten, doktora götürdük. İlaçlarımızı yiyoruz. Şu anda iyi. Şükürler olsun.
Ben de ayağını tuttum annemi.
Sadece bir burun akıntımız var. O da geçecek Allah'ın izniyle.
Annemin ayağını tuttum ben.
Tamam bebeğim.
Bakın.
Çok öksürüyordu.
Bakın.
Öksürüğü geçti Allah'tan. Tabii ben hep diyorum ya, ben çok korkuyorum.
Evet.
Bu hasta olunca peşinden anneannesi oluyor. Neyse ikisi de şu anda iyi durumdalar. Anneannesinin de son şeyini bir saniye bebeğim, haftalık kemik ilacı iğnesini vurdurduk.
Ben burada nefes almıyorum. Anne bir şey unuttum.
İnşallah bundan sonra 5 ay.
Nefes almıyor burnum bir de.
Tamam bebeğim. 5 aydır, 5 ayda şimdi aylık iğne yiyecek artık. Kemikleri için. Vitamin değerimiz şükürler olsun. Kilomuz falan da değişti annemin artık. Daha iyi. Allah'ıma şükürler olsun yani. Şimdi bugün aslında çekimleri yine yapmıştım da gece bıraktım tabii ki. Az oldu. İçeri dışarı bir de yağmur yağıyor. Elinde de bir telefonla gezemiyorsun. Elinde bir şemsiye. Yanında tabii ki şemsiyenin elinde bir de tepsiyle gezerken hepsini bir arada yapamıyorum. Hava çok bir türlü durmuyor. Biraz dursa hemen bir daha çiğse yağmur gidiyoruz yani. Diyorum ya biz yaza girmiyoruz, sanki kışa doğru gidiyoruz. Ama diyorlar tekerlemelerden çok anlamıyorum da bizimkiler diyor ki tekerlemeler yağmurlu geçti. Hatta arkadaşım diyor ki <laughs> Ağustos'ta falan diyor kar yağacak o tekerlemeye kalırsa diyor. Ay dedim ki inşallah öyle bir şey yoktur yani. Allah'ın izniyle. Düzelecek inşallah havalar.
Allah bilir.
Allah bilir tabii ki annemin dediği gibi. Allah'ım ne layık görürse onu yaşayacağız. Bakacağız. Kızım ne yapıyorsun bebeğim? Bu arada bu oyun derdinde.
Nesi var?
Ben böyle bununla çık. Ama yapma bebeğim lütfen. Saat artık 11 oldu yani. 11 oldu. Tabii benim güzelim gel sen de konuşabilirsin bir tanem. Evet.
Saçım kafama geldi.
Konuşabilirsin. Oy. Kuzum bugün beni özlemiş. İlk defa aşağıya geldi. Bayağıdır gelmemişti yanıma.
Evet.
Geldi işte anne ben seni özledim sarılalım. Gel dedim, biraz kaldı yanımda. Eve gönderemiyorum daha. Dedim hastasın çocuğum. Eve çık. Daha eve de çıkmak istemiyor. Mecbur biraz yanımda oturdu. Sonradan ama sık mecbur gönderdim yani. Çünkü havalardan korkuyorum. Ben zaten hasta olurum diye korkuyorum da. Onun hasta olması daha kötü bir şey.
Çok hastayım.
Zaten rahatsız, daha beter olur diye korktum. Hasta benim kuzum evet. Ama şu an iyi. Dün yaramazlık yaptı.
Bakın arkadaşlar.
Belini de kırdı az kala. Yaramazlıkla düşmüş masada.
Arkadaşlar buraya bakın.
Evet.
Size gösteri yapacağım.
Evet göster.
Evet tamam.
Böyle şey yapınca yıldız gözüktü.
Dün masaya çıkmış. Sehpa ile beraber devrilmiş yere tabii ki. Yani belini de incitmiş. Allah'tan bir şey olmadı yani. Diyorum ki yavrum ben seni hasta diye göndermedim ama sen kendini sakatlıyorsun evde diyorum. Artık büyüyecek. Düşe kalka büyüyecek. Allah'ım korusun diyorum. Çok da zayıf. İlaç falan veriyorum şu anda. İlaç dediğim hani balık yağı falan veriyorum ki azıcık kendini biraz toparlar benim kuzum diye. Değil mi bebeğim?
Ama enerjim çok, niye söyleyeyim mi?
Niye bebeğim? Enerjimiz maşallah.
Bazen teyzeme kızgın oluyor, bazen de ağlama taklidi yapıyor böyle. <laughs> Yapıyorum böyle.
Naz naz yapmayı çok biliyor. Maşallah. Aşırı nazlı bir kızım var benim. Çok nazlı çok.
Teyze.
Teyzen uyuyor bebeğim. Teyzeni uyandırmazsan sevinirim. Teyzen çoktan yattı.
Hayır, uyumuyor ki.
Teyzen nasıl uyumuyor bebeğim? Teyzen uyuyalı kaç saat oldu?
<laughs>
Teyzen sen de hala ayaktasın. Teyzen uyuyor. <laughs> O senin gibi mi?
Gel.
Evet aşkım. Oy, çocuğum elimi öpermiş. Severim ben çocuğumu. Çok tatlı, çok anne kuzusu anne.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Size izlemeyenlere bir şey diyeceğim.
Hı.
Bayramın bir gününde akşamında böyle şey olacaktı.
Hı. Ne olacak?
Rafadan Tayfa'nın sineması olacaktı.
Hı.
İzleyenlerin abone olsun isteyenler.
Ama onlar şimdi Rafadan Tayfa'yı çocuklar olsa izler bebeğim ama büyük teyzelerin, ablaların nasıl izlesin?
İşte çocuklar büyük büyük teyzeler.
Belki benim gibi seven olursa izler tabii de.
Çünkü teyze bayıldı, anneannem bayıldı.
<laughs> Bize zaten genelde çizgi film izleniyor. Bu açtım ile kızım açınca tabii biz de izliyorduk. Eskiden de öyleydi. Küçükken annem derdi ki kız biz çocuktan fazla izliyoruz derdi. <laughs> Yani arardık o çizgi filmleri.
Ben annemin filmini izleyemiyorum çünkü ben onun filmini istersem büyüyünce öyle şeyler yaparmışım.
Hmm, hmm, hmm.
Öğretmen öyle söyledi.
Ne filmini izleyemiyorsun bir tane?
Korkunç.
Sen izleme diyorum zaten. Öyle bir şey yok.
Kim?
Korku filmleri izleme diyorum.
Kim yavru?
Çünkü çocuğumun video çekiyorum yani.
Koçime koçi.
Korku filmleri izlemesini tabii ki istemiyorum. Şimdi bir telefon elinde ya, istediği kanallar açıyor kendine izliyor yani.
O dilerken istiyorum.
Diyorum ki videolar izlerken dikkatli izle diyorum. Her bulduğunu tabii ki izlememesi gerekiyor. Değil mi çocuğum?
Dilerken istiyorum.
Çocukların izlediği var, izleyemediği var. Korku şeylerini izleme diyorum. Geceleyin sonra korkuyoruz.
Bak.
Uyanıyoruz değil mi kızım?
Evet, bir kere uyandı.
Burnunla oynamazsan sevinirim bir tanem. Lütfen çok ayıp. O burnunu bırakır mısın? Lütfen.
Burnumdan oynamıyorum. Şöyle dokunuyorum.
Ha, dokun. Ama yani gerek de yok.
Bakın saçıma.
Saçlarını sever annesi.
Benim kızım büyüdü de.
Aa, şey yaptı bakın arka.
Dalga dalga olmuş saçları kızımın.
<laughs>
Oy yerim ben seni. Öyle işte arkadaşlar, ne yapalım, şans bu.
Bir daha yapacağım.
Ben bir daha baştan bir daha artık bir ilerliyorum, bir geri ilerliyorum. Ama zannederim ki bence şu anda sadece inceleniyor. Tekrar o reklamlar koyulacak. Çünkü zaten açılmış bir kanal. Yeni değil ki bu kanal, kaç aylık. Ama tabii ki ne duruma geldi onu da bilmiyorum işte. Beklemedeyim, yine aynı. Ben yine çekimlerime devam edeceğim. O yine düzelecek çünkü onu biliyorum. Artık kısmette neyse o.
Arkadaşlar hala kıvırcık mı?
Evet. Ona göre tekrardan şey olacak. Evet, kıvırcık bir tane. Neyse arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere inşallah. Bugün yine geç bıraktım. Kusura bakmayın videomu.
Bana kıvırcık oldu arkadaşlar.
Bu bayağı bir yine bir yoğun bir gündü.
Elinizi böyle bak arkadaşlar, size nasıl yapıldığını göstereyim.
Tamam bebeğim.
Elinizi böyle şey yapacaksınız.
Kızım da saç yapanı öğretiyor size.
Dolayacaksınız.
Saç nasıl yapılıyor?
Böyle elinizi yapacaksınız.
Evet, dalgalı saç mı öyle oluyor?
Sonra böyle dalgalı oluyor.
Ha, canımsın. Saçta çok ilgimiz var. Anne de öyle olunca <laughs> demişler.
Hani saçını ben seni öyle yapayım mı? Hem güzel olur. Bak.
Olur.
Bak.
Tamam, ben videomu bitireyim bebeğim. Sen ondan sonra yaparsın.
Tamam.
İyi akşamlar diliyorum sizlere.
İyi akşamlar.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize çok çok iyi bakın. Size çok seviyorum.
Güle güle.
Hiçbir zaman unutmayın.
Ben de çok seviyorum.